Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilezik, küpe, ne varsa bakım eşyalarından hepsini sizlere göstereceğim. İlk şunlardan başlayalım. Şöyle çiçekli, pembe bir tane yüzüğümüz var. Şöyle koyalım. Bir tane böyle var. Böyle. Bir tane de böyle var. Anne, kardeşimi alır mısın? Bakalım sen de der. Hoppala. Ay, toştik. Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Ay. Bunun da adı Atlas Göktürk. Hmm. Şimdi bir tane de şöyle var arkadaşlar. Kelebekli. Hı, almak yok. Bir tane de böyle arkadaşlar. Şöyle onları alalım. Tekrar şey yapalım. Koyalım yerlerine, kutucuğumuza. Bir tane de şöyle hatıramız var. Bak, bak böyle. Böyle bir tane bana benzeyen bir tane yüz yaptım. Şöyle birinci sınıftan hatıra olarak verilen bir tane şeyim var. Öyle bir tane takılan rozet. Bir tane de yıldız tokam var. Rengarenk. Çok güzel. Öbür kutuya geçelim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Heh. Gel bakalım. Bırak bakalım. Böyle bir tane bileziğimiz var. Rengarenk ve gümüş. Çok güzel. Sen tanıt bakalım. Rengarenk de çok gümüş de. <laughs> Bir tane de böyle var. Şurası mavi. Şuraları beyaz. Çok güzel. Bir tane en sevdiğim bileziğim.
İnanmıyorum. Bu hele, hele bu, hele bu çok güzel. Daha dün aldım, çok güzel ya. Çok güzel yani. Güzel değil demiyorum yani, çok aşırı güzel. Şöyle arkadaşlar yakından da göstereyim size. Şöyle. Bir dakika. Bak bak bak. Şöyle var bir tane. Şöyle göstereyim. <laughs> Şöyle bir tane. Bir tane böyle var. Kalpli. Kolyem. Bir tane diş kolyesi var. Çok güzel. Bunu doktorum hediye etmişti bana. İçine çıkan dişlerimi koyacakmışım. Böyle kapağı açılıyor. Böyle koy. Sıra geldi şekerliye. Böyle kalpler bunda bana bunda kalpler bana şeker gibi geliyor. Beyaz şekerler oluyor ya. Onlar aklıma geliyor. Mor taşlar da bana mor şeker gibi geliyor. Şöyle bir tane en sevdiğim bileziğim. Kırmızı çiçekli bir tane bileziğim var. Şuralarda boncuk olarak sarı var. Buralarda beyaz. Şurada da şöyle bir tane de çiçek deseni görüyorsunuz. Bir tane Defne yazan bilekliğim var. Şöyle göstereyim. Ne oldu? Tamam bakalım. Bir tane böyle parlayan, gündüzleri güneş ışığında parlayan bir tane kıstırmalı tokam var. Şöyle. Arkası kıstırmalı. Şöyle bir tane kolyem var. Hava balonlu. Bir tane kolyem var. Bir tane de nazar boncuklu yine mavi bir tane bile bilekliğim var. Şöyle nazar boncuklu yine bir tane bileklik. Böyle bilekliklerim var. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kan ve kanalıma en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın.